Şöyle yapıyorum. Çıkıyorum abi. Bak şimdi takım nasıl dengesini değiştireceğiz. Karşı takıma geçeceğim şimdi. İzleyin şimdi arkadaşlar. Kim kim koparıyor. Bakalım. Böyle oynanmaz abi. Böyle oynanır. Nerede bu millet? Abi bu ne? Bu mu takım dengesi? Takım dengesine bak. Bu ne abi ya? Bak şimdi dur dur. Bak baba şimdi hemen bir çılgınlık yapıyor. Baba hemen bir çılgınlık yapıyor bir daha. Bir daha çılgınlık yapıyoruz. Hemen baba bak karşı tarafa geçiyor, birinciyiz. Takım dengesi nerede? Takım nerede? Takım dengesi dengesi yok şurada. Oraya at beni. At buraya beni. Bak şimdi nasıl birinci oluruz abi. Tamam bak nasıl birinci oluruz, izleyin şimdi. Base'i mi basmışlardı? Şimdi görün kim kim base'ini basıyor. Öyle base basılmasın, böyle base basılır. Bu bir. Bu iki. Üç. Daha yeni başlıyoruz. Bekle, daha yeni başlıyoruz. Bizimkiler hemen ölüyor ki, ben anlamadım bu işi. Bekle baba bekle, bu daha hiçbir şey. Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Zula oynayacağız. Zula, nişancı, kar doksan sekiz, iki yüz öldürme. Bakalım kim kimi koparıyor bakalım. Biliyorsun nişancıda iyiyim. Bakalım bu sefer iyi olabilecek miyim? Birazcık ısınma turları yaptım ama çok iyi değildim. Lakin şimdi inşallah güzel olur diye düşünüyorum. Zaten yeni başlamış sayılır. Hop şöyle ilk killimizi alalım abi. Bu bir. Ah, hızlı olamadım. Keşke bütün silahları kar doksan sekiz atlasaydım ya.
Hop. Ay. Isınma bunlar, ısınma. Bunlar daha ısınma. Bu bir. Yazın arkadaşlar. O nasıl gitmedi? Bu iki.
Kişi. Üç kişi.
Üç.
Keskin nişancı.
Daha yeni başlıyoruz.
Seri katil. Seri katil. Seri katil.
Aga be. Aa, oğlum bir saat bekledim orada ya. Neyse daha yeni yeni başlıyoruz. Yeni yeni dur dur dur. Elimiz elimiz yeni yeni alışıyor, dur. Çıkaracak o kafayı. Bu bir. İki.
İki kişi. Keskin nişancı.
A K B. Şöyle yapıyorum. Çıkıyorum abi. Bak şimdi e, takım nasıl dengesini değiştireceğiz. Karşı takıma geçeceğim şimdi. Bak şu nasıl çeviriyoruz izleyin şimdi. Büyük ihtimal çeviremeyeceğiz de. Bugün çevireceğimize inanıyorum. İzleyin şimdi arkadaşlar. Kim kim koparıyor. Bakalım. Böyle oynanmaz abi. Böyle oynanır. Bir çıkın ama bak bunlar böyle yaparsa ben oynayamam. Bu bir. Oha. İki kişi birden vurdu. Kardeşim çık şuradan be. Adam burada abi. Dur. Ben niye adamları göre... Oha ya. Ben niye adamları göremiyorum?
Lider katili. İki kişi. İntikam.
Bunlar da adamlar gözükmüyor ya.
Katil avcısı. İki kişi keskin nişancı.
Bekle, daha yeni başlıyoruz.
Üç kişi kelle avcısı. Kasap, lider katili.
Şuradan bir çeksen kafanı.
Seri katil, lider katili. Seri katil.
Bir çıkın abi.
Seri katil, lider katili. Seri katil. Seri katil.
Bizimkiler hemen ölüyor ki, ben anlamadım bu işi.
Seri katil. Seri katil. Seri katil.
Abi be. Bekleyin bekleyin, çevireceğiz dur. Hızlı ol bebeğim.
İki kişi keskin nişancı.
Baba keskin nişancı ya. Açın yolu.
Kasap, intikam.
Açın yolu. Aç yolu.
Seri katil. Seri katil, lider katili. Seri katil, katil avcısı.
Bak.
Seri katil.
Beyler beni salın ya. Önüme çıkarsınız ölürsünüz abi. Çıkmayın önüme ya. Aa. Sevmedi burayı ya. Orta tarafı daha iyi ya. Hem sağa bakıyorsun hem sola bakabiliyorsun. Abi adam dibimizde be. Bizim takım salak ya. Bak salak baga sokuyor beni ya.
Aga be.
İki kişi. Lider katil.
Bizim takım salak abi ya. Bak bir on üç, üç on beş. Bekleyin ya. Abi bizimki... Abi ona sıfır gidiyor bak. O karşıdaki rakibe bak. Direkt ona sıfır.
Lider katil. İki kişi. Maçı kaybetti.
Yok, sevmedim ben bu takımı. Kadro mal. Kadro tuhaf, kadro var. Kadro tuhaf. Kadro ilginç. Kadro tuhaf. Ben bu gruptan olmam ya. Bu ne abi? Hadi başla usta ya. Bak izleyin şimdi bak. Birinci biziz abi. Birinci biziz. İzleyin. Birinci de bizde. En çok adam vurma da bizde. En az ölme de bizde olacak. İzleyin şimdi. Bak size bunu söylüyorum. Bunun garantisini veriyorum şimdi size. İzleyin. Demin öbür oyunda on on beş adam vurduyduk. Çıktık. Sayın onun üzerine. Şimdi izleyin bakın. Nerede bu millet? Abi bu ne? Bu mu takım dengesi? Takım dengesine bak. Ya sen şakasın ya. Sen ciddi misin ya? Oyundan çıktı. Bu ne abi ya? Bak şimdi dur dur. Bak baba şimdi hemen bir çılgınlık yapıyor. Baba hemen bir çılgınlık yapıyor bir daha. Bir daha çılgınlık yapıyoruz. Hemen baba bak karşı tarafa geçiyor, birinciyiz. Takım dengesi nerede? Takım nerede? Takım dengesi mengesi yok şurada. Geçsene şuraya gerizekalı. Oraya at beni. At buraya beni. Bak şimdi nasıl birinci oluruz abi. Tamam bak nasıl birinci oluruz, izleyin şimdi. Base'i mi basmışlardı? Şimdi görün kim kim base'ini basıyor. Öyle base basılmasın, böyle base basılır. Gelin hala burada base. Bizim base'te misiniz hala? Nasıl vuramam ya?
İki kişi. Üç kişi.
Base'i basmışlar abi, ne yapalım, dur. Toparlayacağız yavaş yavaş.
İki kişi. Üç kişi.
Öyle birden toparlanmıyor.
Kasap.
Çıkar.
Seri katil. Seri katil.
Seri katil.
Bekle baba bekle, bu bir daha iyi.
Seri katil. Seri katil.
Bekleyin baba bekleyin, biz kazanacağız bu oyunu. Büyüm bizde.
İki kişi. Üç kişi. Katil avcısı.
Ya abi bir durun ama ya.
İki kişi.
Çıkar.
Üç kişi. Kasap. Seri katil.
beş mermi beş kill.
Seri katil. Keskin nişancı.
Çıkar ayağını.
Seri katil.
Ya bak bekle, bu maç bizde abi. Bu rahat olun, bu maç bizde. Bekleyin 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 bekleyin. yirmi iki.
İntikam.
Bu bir. Bir çık ama bak, bir çık bir çık. Oha ya. Abi çıkmıyor bizim takım, salak ya.
İki kişi.
Gerizekalı baga soktun beni ya.
Üç kişi. Kasap. Seri katil. Seri katil. İki kişi. Keskin nişancı. Üç kişi.
Üf, göremiyorum ya. Zaman ayarlayamıyorum. Bu nasıl ölmedi ya?
İki kişi. Keskin nişancı. Üç kişi. Kasap.
Silahın ucu gözüküyor ya. Oradan elimiz falan gözüküyor. Oradan vuruluyoruz ya. Çıkar oradan. Aynen orayı bir bıraksana.
İki kişi.
Orayı bir salma. Bak bu adam yine buraya geçmeye çalışacak.
Üç kişi. Kasap.
Gitti mermi, sıktım. Vallahi sıktım, billahi sıktım. Vallahi sıktım, billahi sıktım.
İki kişi.
Hay Allah'ım sabır. Rehin. Bak. Bizim takım da Avel ya.
İki kişi.
Bak gıcık olmaya başladım iyice ha.
İki kişi. Üç kişi. İntikam.
Oğlum ben daha önce sıkıyorum.
Sıkmayacak zannettim ya.
İki kişi intikam.
Bak yine geçmiş buraya. Oradakine vuruyorum hep. Oradakine var ya. Bak yine geçmiş buraya. Abi bunlar niye gözükmüyor? Bu kadar adam var. iki milyon tane adam var.
İki kişi. Üç kişi. Kasap.
iki milyon tane adam var, gözükmüyorlar ya. Çok açılmışım. Çok çıkmışım ya.
Katil avcısı.
Bir salın abi oradan. Bak bak şimdi izleyin bir dakika. Bir yer daha bir yer daha buldum. Dur. Bak buradan herkese indireceğiz şimdi.
İki kişi. Üç kişi.
Tabi millet bizi salarsa.
Kasap. Seri katil. Seri katil. Seri katil.
Bir eğilme. Eğilmese vuracağım. Eğilmese vuracağım ya. Eğilmese vuracağım.
Keskin nişancı. İki kişi. Kelle avcısı.
O adam var ya sürekli eğiliyor ya, vuramıyorum. <laughs> Dragon bana küfür etti.
Kardeşim oyun oynuyoruz. Küfür etmenin, küfür etmenin bir anlamı yok. Küfür etmenin bir anlamı yok usta. Oyun oynuyoruz burada. Burada oyun oynuyoruz, tamam mı? Küfür etmenin burada bir anlamı yok. yetmiş altmış tane adam vurmuşuz. Relax, tamam mı? Sakin ol patron. Ya şey, oradaki eğilip adamı vur, vuramadığımızdan dolayı öldüm. Bir de bazı yerlerde elimizden falan vurulduk. Onları saymazsak güzel skor ya. Güzel skor, güzel skor. Ne dedim arkadaşlar? Bak çıkacağım, karşı takıma gireceğim ve birinci olacağız dedim. Ee, dedim arkadaşlar size. Arkadaşlar e, eğer videoyu sevdiyseniz kanalımıza like atıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ee, güzel video oldu. İki tane video oldu. yirmi altı yirmi dakikalık video oldu. O olsun arkadaşlar. Kar doksan sekiz Zula videosu zaten çok gelmiyor. Bu da güzel video oldu. Böyle uzun bir soluklu video oldu. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık.
Creatures lie here.